Başlayayım. Bir öncesi sonrası diye.
Herkese merhabalar. Esenboğa Havalimanı'ndayız. Yasin Savaş'la beraber. Havalimanı o kadar çok ıssız ki bir burayı görmeniz lazım.
Evet.
Biz acaba bir tek biz mi gidiyoruz diye düşünmedik değil. Gerçekten ilk defa Esenboğa Havalimanı'nı bu kadar ıssız görüyorum. Görüyorsunuz kimsecikler yok. Çok sessiz. Ama çok da iyi ya.
Ya.
Böyle. Uçakta da uçakta da muhtemelen birkaç kişi falan olacağız ha.
Bir, bir, huz-, bir, bir huzur var ya şu anda.
Bir huzur var aynen.
<laughs> Şu anda bir huzur var.
Yani bu bir huzur var kesinlikle. Şimdi pasaport kontrolüne geçelim mi?
Geçelim abi direkt.
Vereyim mi sana stoklarımı? Hadi vereyim ya, gel.
Ha, ver tabii.
Hadi. Benim, benim en sevdiğim yol burası ya.
Evet.
Şu tünel var ya abi, bayılıyorum ben bu tünele.
Abi resmen seni atıyor bak. Ha, bu eğim var ya.
Evet.
Git diyor sana, git. <laughs> Durma buralarda.
Evet. Sabahın beşinde inşallah Tahran'da olacağız. Görüşürüz.
مثل پرسه تو بارونی، مثل حال یه مهمونی، مثل ماه عسل میمونی. چی بهت بگم از حالم، از تو، از خودم، از خیالم، تو که حال منو می‌دونی.
Saat altı buçuk oldu. Hala Tahran Airport'tayız.
Az kaldı gidiyor gidiyorsun.
İmam Khomeini Airport'ta sim kart gibi, sonra e, para bozdurma gibi işlerimizi hallettik.
Para bozdurma.
E, resmi döviz bürosundan değil de oradaki adamların birisinde yaptık. E, sonra İransel hattımızı aldık. iki yüz bin riyale mi? iki milyon.
iki, iki, <laughs> iki milyon riyal.
iki milyon riyale aldık. Yani iki yüz bin tümen yapıyor. İçinde yirmi gigabayt internet var. Ee, hmm.
Şöyle etrafı da göster ki, e, yani şu anda bulunduğumuz yer, e, havalimanından tren istasyonuna ge-, geçiyoruz. Yani bayağı lüks buralar.
Evet. Şu anda havalimanı, evet şu arka tarafımız e, tren istasyonu.
Yani şu
E, biz şimdi havalimanından çıktık. Tren istasyonuna doğru geçeceğiz. Bu arada çok gördüğümüz kadarıyla çok derli toplu, temiz bir yer.
yollar da tertemiz. Çok düzgün.
Umarım şehir merkezi de böyledir.
Vallahi şehir merkezinden umutlu değilim ama bakalım.
Evet. Güneş de doğdu. Biraz aslında kahvaltı yapasımız da var. Ee, yanımızda aslında kek e, gibi böyle birkaç atıştıracak şey de var. Bir çay bulursak şehir merkezinde hiç fena olmaz.
Ee, metronun açılış saati sekiz on beş gözüküyor. Yani ilk sefer.
Çok geç değil mi ya?
Çok geç abi. Ee, biz de şu anda havalimanına geri dönüyoruz. Ee, bir araç kiralamak, daha doğrusu, e, Snap'ten Araç, taksi çıkar, çağırmak.
Taksi çağıracağız. Snap burada sanki bizim bir taksi gibi düşünebiliriz aslında.
O kadar.
Uber gibi düşünebiliriz. Normalde airport taksiler altı yüz bin tümene götürüyorlar.
Tümen. Evet.
Oradaki adam bize ben size dört yüz elli bine ayarlarım dedi. Biz şimdi kaç ayarladık? iki yüz yetmiş bine. Gittikçe düşüyor.
<laughs> Resmen pazarlığın dibine vuruyoruz.
Başka birisi de ayarlasa dikkat et arkaya.
Döviz bozdurma.
Tahran'da havalimanında şehir merkezine iniyoruz taksiyle. Buranın trafiği için şunu söyleyebiliriz. Burada şerit diye bir kavram yok. Bu şeritleri boşuna çizmişler.
Bir de yavaş gideni de dövüyorlar.
Her bir dakika araba kiralamadığımıza daha çok şükrediyoruz gerçekten. Taksiler zaten çok pahalı değil. Araba kiralamamak lazım.
Ali Burak ne oluyor lan? Camiyi daha bulamadık.
İran'da, Tahran'da cuma namazına geldik ama hala ortada bir cami yok.
Abi. Bence şu karşıda su veriyorlar abi içsinler diye.
Yani insanlar caddelere falan her tarafa halı sermişler, durmuşlar ama hala camiyi bulamadık.
Aa şey, şey bu. Aa, o yapılıyor.
Ha, cami burası mı?
Abi Moskova yazıyor.
Evet.
Şurada bur- burası olması lazım.
Yani burada cuma böyle sadece cami içinde bir şey değil, sanki bir bayram gibi. Bakar mısın? Yani her tarafta insanlar var.
Bak şerbet gibi bir şey dağıtıyorlar bak şurada.
Şerbet dağıtıyorlar. Biz de alalım.
مثل پرسه تو بارونی، مثل حال یه مهمونی، مثل ماه عسل میمونی.
Havalı değil mi?
چی بهت بگم از حالم، از تو، از خودم، از خیالم، تو که حال منو می‌دونی. پای این همه خاطره با دل خون، اگه می‌شه بمون، بری جونم و می‌بری پشت سرت، نرو جون دوتامون. از خیال تو دل کندم، از تصورشم می‌میرم من، باور کن. نرو از همه خاطره هام ای رویام، نرو ای همه دنیام، من بدون تو تنهام، تو که می‌دونی.
Sonunda bunu da içtik.
نرو از همه خاطره هام ای رویام، نرو ای همه دنیا، من بدون تو تنها، تو که می‌دونی.
Bak şunun için, şunun için verdiğimiz parayı hak Diyor. Öbürü de aslında hak ediyor. Çünkü yani yüz kırk kilometreye e,
Bayağı fazla. Ben bir saat falan zannettim.
yani evet. Yani arabayla resmen uzun, uzun yol yolculuk yapacaktık.
Tabii tabii.
Tamam, bazı şeyleri e, çok fazla fiyat farkı yok ama böyle bir gitmek var, bir de arabayla gitmek var. Biz de enayi zannediyorlar. Hele o büfeciler şunlar bunlar. Otobüs yok diyorlardı. Terminale girdik. Terminalde hemen on beş buçukta, buçukta kalkıyor dedi.
on beş dakikada bir otobüs var. Daha yirmi beş gece gittik. beş dakika sonra bindik.
Bak ha, buçukta kalkıyor dedi. kırk geçti. Şimdi şu anda yoldayız. Yoldayız yani. O yüzden yani biz en, saf zannediyorlar herhalde. Biz buraya şey mi?
Ya işte her tarafta var abi. Bizde de mesela burada da e, turist gördüler mi hemen yolunacak kaz muhabbeti.
Ha. Ha? Evet. Ya.
E, yani mesela büfedeki adam diyor ki e, siz diyor bu adamla gidin diyor taksiciyi göstererek.
Evet.
Bugün diyor artık son otobüs kalktı diyor. Kuma diyor başka otobüs yok geceye kadar. Abi ne yalan söylüyorsun ya?
Akşama kadar otobüs yok diyordu.
Yarım saatte on beş dakikada bir otobüs var ya. Ne yalan söylüyorsun?
Evet. Bir de Türkçe, Türkçe bilen adam.
الغرية.
Şey, orada değil mi?
Aha Muhammed orada orada. Bir teyze yaparmış.
زين ال...
Teyze. <laughs> Bir de bunu öğrendik ya aparmak.
انا استوني طالع من شو اسمه،
Az daha bizi aparıyorlardı vallahi.
Geç teyzeciğim geç.
من طهران.
Bekleyeceksin biraz ama.
Yani.
Evet, bir teyzeyi bulmuş arkadaş.
ايوه، وين هي الجنطه؟ وين خليتها؟
Ya muhtemelen onlara farklı fiyat söylüyorlar.
خوش خوش.
Bize farklı fiyat söylüyorlar.
Bize bir de ilk başta ben sizi götüreceğim derken e, bize şunu söylemiyor.
يعني اطلع قبل للشقه غير؟
İşte iki kişi daha bulacağım öyle götüreceğim sizi demiyor.
وانا طالع جواز
Yani ön, önce önce bizi önce bizi bir ayarlıyor,
Bir oto, bir arabaya dört kişi binecektik.
المو الوصل بالجنطه.
sonra başka birisi. E, baştan söylesene bunu ya.
Ha? Bizi çantayı koydu gideceğiz zannediyoruz.
Hı.
خوش.
Dedi iki, iki nefer daha deyince bizim
Daha da bek daha da bekleyeceksiniz dedi. Başlarız neferine dedik.
ha, bacak bacağa gidecektik de. İki kişiler daha.
Neyse boş ver.
Zaten abicim sıkıntı klimasızdı arabalarda.
Abi burada şunu söylemek lazım. Çok dikkat etmek lazım. Yani çok yüksek fiyatlar çekebilenler oluyor. Mesela dün bizi uygulamayı kullanarak işte kırk tomana gittiğimiz bir yere adam dedi ki işte iki yüz toman dedi.
Ha, aynen.
iki yüz elli toman diyorlar. Yani kırk tomanla da gidebiliyorsunuz. Dikkat etmezseniz iki yüz elli toman da verebilirsiniz.
Zaten kafadan şunu söyleyeyim. Buradaki sarı taksiler, sarı renkteki taksilere kesinlikle binmeyin. Kesinlikle. Hepsi fahiş fiyat söylüyor. Yeşilleri, yeşillere denk gelmedik. Yeşil taksiye hiç durma, durmadı. Ama şöyle söyleyeyim. Zaten bir kere kafadan yoldan giderken kornaya çalıyorlar size. Elinize işaret edebilirsiniz. Ama en iyisi Snap uygulaması. Hiç kendinizi yormayın. Ne kadar vereceğiniz belli, alacağınız belli. Ha, ara, araçlar belki e, iki bin model, yani yirmi yıllık arabalar.
Evet.
Ama zaten gideceğiniz mesafe beş kilometre, on kilometre.
Biraz eski.
Çok daha uyguna gidiyorsunuz. <laughs> bir liraya iki liraya gidiyorsunuz, daha ne olsun.
Muhammed'e el sallayayım mı? Ha bak geç.
Vallahi el sallayalım. Bir de muhabbet ismi ismini falan dedik ama.
Ha, şu amca da orada bak.
Ha vallahi orada. El sallayalım. Vallahi var ya şu eğer ek, ekran şöyle döndür bu video değil mi?
Muhammed.
Döndürseydim var ya, orada olsaydı var ya çok güzel olurdu.
Döndüremiyorum şu an.
Böyle el sallar, el sallardık.
<laughs>
Lan arkadaş. Abi bizim bizi saf, saf zannettiler herhalde.
Neyse abi. Evet, şimdi Kum'a doğru yola çıkıyoruz.
Aynen abi, az kaldı.
Biraz e, Kum'da göreceğimiz birkaç yer var. Sonra Kaşan'a geçeceğiz çok geç kalmadan. Terminal de bu arada terminal yani çok güzel.
Evet.
Ee, burası hani bir başkent terminaline yakışan şekilde Güney Terminal diye geçiyor. Ee, aslında Payane Cunub Terminali.
Cunub.
Cunub bu da güney demekmiş.
Evet.
Ee,
O konuda çok güldürmüşlüğümüz var ama <laughs> ben ilk başta bayana <laughs> bayana cunup anlıyorum.
şimdi evet,
Allah Allah diyorum, nedir bu? Meğer payane Cunup.
bulamamış şey. Bak yeni birilerine soruyor.
Soruyor.
Kum'a gitmek istiyor musunuz diye. Neyse o zaman ee, kendinize iyi bakın.
Neyse. Devam.
Şimdilik biz de biraz şöyle böyle otobüs bulmuşken keyiflenelim.
Abi uyuruz bile biz.
O nasıl bir cümle?
Hayır, şöyle ağaç yok manasında, yükseklik manasında. Aparmaya dikkat.
Evet, Kum'dan herkese merhabalar. İkinci şehrimiz Kum'dayız. Buraya V I P otobüsle geldik.
Gozar pazar.
Sonra taksiyle otuz Toman'a da Fatıma-i Masumane Türbesi'ne, daha doğrusu yakın bir yerine geldik. Şimdi caddede yürüyoruz. Oradan türbeye varacağız. Burası İran'ın dini merkezlerinden, merkezi şehirlerinden bir tanesiymiş. Bakalım. Burada şurası cami mi? Galiba.
Allah benziyor.
Evet. Şimdi öğle namazı vakti de yaklaşıyor.
Cami lan. Cami harbiden.
Evet, bir namazı kılalım mı? Ezan okundu mu acaba?
Saat, ulan saatte yok ya.
Ezana bir bakalım da.
Ve bak ha bak sağ tarafta da olan çeksene. Şey, o, o.
Güzel bir yol değil mi?
Evet, çok güzel ben de.
Ama çok sıcak.
خب حالا ما می‌خوایم یه راهی با پیغمبر داشته باشیم. حضرت من ما میگن راهش مودت زد، یعنی پیامبر یه شجره طیبه قربا داره، یه درخت، این درخت همشون متصل به نبی اکرم قربا.
Ha. Ha baba hareket ediyor ha. Ha bir şey mi çekiyorum? Video mu çekiyorum?
Hazreti Fatıma-i Masumane Türbesi'ndeyiz. Burası bir standart türbe bekliyorduk ama bir türbeden çok çok daha fazlası. Bir sürü cami var, bir sürü mescit var. Yani artık dini bir komplekse dönüşmüş durumda. Ve İran'da artık standartlaşan cami girişleri ve altındaki çini sanatı. Burada beklediğimizden fazla vakit harcadık. Şimdi Cemkeran Camisi'ne de uğrayabilmek için biraz daha hızlı ilerleyeceğiz.
Az, azıcık. Abi şurası çok harika değil mi ya? Şöyle düşün. Buraya Afganlar geliyorlar ya. Müslüman Afgan.
Evet Yasin Savaş, yolculuk nasıl gidiyor?
Şu anda e, <laughs> V I P otobüsteyiz.
Bu sefer yalnız bildiğiniz V I P'lerden değil. Yasin Savaş bildiğin koridorda oturuyor.
Koridordayız.
Ben de şu anda muavin yerindeyim. Oturacak yer de yok ama böyle gidiyoruz, sorun yok. Biz yoldan bindik otobüse. Biraz acelemiz vardı. Bus station'a gitmeyelim dedik. Yoldan bir otobüs aldılar bizi. Otobüs dolu ama dediler ki hadi, hadi siz yine binersiniz gidersiniz falan diye.
E, iyi bir pazarlık.
Şimdi e, biz altmış kilometre zannediyorduk.
<laughs>
Ona göre pazarlık yaptık. Ama şimdi baktık ki aslında yüz yirmi kilometre varmış. E, Kum'la Kaşan arası.
altmış kilometre hesabı yaptık. yüz yirmiden çıktık dedi.
Biz dedik ki yüz toman vermeyiz.
altmış tomana, <laughs> altmış toman yazdık.
altmış veririz dedik. Ondan sonra o yüz dedi, biz altmış dedik. Orta seksende buluştuk.
seksende buluştuk.
Elimizi sıkıştık seksende.
Ve bildiğiniz böyle tokalaşma sen-, seremonisiyle beraber yaptık bu işi. Bu arada yüz on kilometre için, e, bu, bu rakam.
Yani orada evet, fiyat çok iyi.
Yani kişi başı otuz liraya yüz on kilometrelik yol gideceğiz.
Şimdi orada Cevat Sanavi bizi bekliyor inşallah. Hatta yemeğe de bekliyorum sizi dedi. İnşallah beraber yemek yiyeceğiz bakalım. Bu, bu bizim için ayrı çok ayrı farklı bir deneyim olacak. O zaman şimdilik biz şu konforlu V I P yolculuğumuza devam edelim. Ee, Kaşan'da görüşürüz.
Yani